Öyle olur yani doğru.
Evet arkadaşlar, Köprübaşılıları tanıştırmaya devam ediyoruz.
Ya bir arkadaş.
Bugünkü programımızda Köprübaşı'nın çok yakından tanıdığı, yıllarca terzilik yaptı Köprübaşı'nda. Çifte Köprü'den terzi abimiz Sayın Yusuf Avcı abimizi size tanıtacağız. Bir hem hasret gideririz hem Yusuf abimizi ziyaret ettik Gebze'deki dükkanında.
Şu anda herkes izliyor onu. Canlı yayın.
Terzilik zaten son haddine geldi diyelim, bitmek üzere.
Canlı yayın.
Terziliği devam ettiriyor. Yaşayan çınarlarımızdan, terziliğin pirlerinden Yusuf abimizi şimdi sizlerle tanıştırıyoruz.
Bak kameramda.
Evet sevgili Yusuf abim, nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Teşekkürler. Gayet iyi.
Şimdi mesleğe kaç yaşında, nerede başladık? Oradan bir başlayalım abi.
Mesleğe 66 senesinin 10. ayında başladım. Başlangıç Köprübaşı Merkez.
Yusuf abime bak. 66'nın 10. ayı böyle ayıyla birlikte
Bak nasıl biliyor.
67'nin ortalarında
öyle ben bilmem.
Benim yaptıklarımı bakmadın işte ya.
Trabzon'a geldim.
Ha.
Hiç bakmıyorsun bakıyorum.
Yani hayırlısı olsun, güle güle.
Trabzon'da 7-8 sene kaldım çıraklıkta.
Bu önden de şey yapıyor.
Kaç numara? Kırmızı mı?
Ondan sonra askerliğe
Ama anca ayağım rahat etti ya.
gittik. Askerliğimizi tamamladık. Askeri görevimizden sonra tekrar Köprübaşı'na yerleştik.
Anca ayağım rahat.
Evet.
Güle güle yine.
Eyvallah.
Orada da bir terzi dükkanımız
Ali nereye?
Bilmiyorum.
oldu.
Ama neredir?
15 sene hizmet verdik orada.
Telefonu
Köprübaşı'nda 15 sene kaldınız.
15 sene kaldık.
Hı hı.
15 seneden sonra nüfusun taşınma ve azalmasıyla beraber biz de oradan çıkmak zorunda kaldık.
Evet.
Geldik 91 senesinde Gebze'ye yerleştik. 91'den beri burada ikamet ediyoruz.
90. Evet.
Mesleği devam ettiriyoruz.
Yani 16-17 sene mi? 90, 2000, 2016. Evet, evet.
25'i doldurduk, 26'ya tekamül ettik burada.
25 sene, evet, evet. Ben pardon yanlış.
Olsun.
Doğru. Evet, terzilikte son şeylerinde diyelim. Çırak olmuyor artık, yetişmiyor.
Evet, mesleğimiz artık demode oldu. Bundan sonra bir paçayı yaptıracak olan kişi ehline değil, benzetebilen kişiler yapacak.
Evet. Yani terziliğin sonu gelmiştir diyorsun o zaman.
Evet, terziliğin sonu gelmiştir.
İnşallah nice yıllar devam ettirirsin Yusuf abim.
Ya, ömüre bağlı. Gözler görür,
Sağlık, sıhhat içerisinde.
He.
ömür eğer yeterse birkaç sene daha gideceğiz.
Oraya bozulmuş. Bozulmuş demek.
Bu şeyde de sıkıntı var
Olmazsa Bilemeyiz. O Allah'a bağlı şey.
Baktı gitti oralara.
Evet, aynen.
Yusuf kardeşimiz 1991 yılında buraya geldi. Ben de 92 yılında geldim. Bir sene sonra geldim İstanbul'a, Gebze'ye. Yani uzun süre yanına gittik geldik. Çok sevdiğimiz değerli bir kardeşimiz Yusuf, Terzi Yusuf kardeşimiz. Onunla çok güzel hatıralarımız olmuştur ama ben çok basitten bir kısa bir şey söyleyeyim. Bir gün bana dedi ki ya müdürüm dedi, seninle beraber dedi bir yemek yiyelim.
Evet.
Olur dedim, beraber çıktık bu şeyden, dükkandan gittik. Oturduk tabii, adam tavuk döner yapmış. Tavuk döner satıyor. Selam aleyküm selam dedi ki horoz döner var mı dedi, horoz döner.
<laughs> Horoz döner.
Adam <laughs> da dedi tabii abi ya dedi, bilmiyoruz dedi, bunları kesiyorlar dedi ama dedi yani horoz mudur tavuk mudur? O zaman dedi biz yemeyelim dedi. Ben horoz döner istiyorum dedi. Tabii bu çok güzel bir espri. O tabii şeyi de tanıyor.
Lokanta.
Lokantacıyı da tanıyor ama onun esprileri çok güzeldir.
He. Bitmez.
Çok nüktedandır. Çok sevdiğimiz bir kardeşimizdir. Allah uzun ömürler verir inşallah. Başka ne söyleyeyim işte böyle devam ediyor gidiyor yani.
Amin. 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 Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Evet, şimdi de terziler ikileşti. Yusuf abiyi ziyarete gelen terzi Abdullah Akbulut Akpınar Mahallesi'nden. Şimdi beraber sohbetimize devam edeceğiz inşallah. Evet, Yusuf abiyi biraz da Abdullah Bey'den dinleyelim. Bakalım onun anlatacağı bir şey var mı veya terzilik üzerine ne diyecek bize?
Ve evet, benim de anlatacağım belki çok bir şey yoktur. Tabii Yusuf abi bizden biraz büyük oluşu hasebiyle bizim ustamız, birebir çalışmış olmasak da bizim ustamızdır haliyle.
Abicim ben senin yastıklarına baktım. Sen benim yastıklarıma bakmadın.
Böyle ziyarete geldik. Ara ara yılda bir, belki iki yılda bir, belki iki falan olsa da ziyaret ediyoruz Yusuf abi. Meslektaşlar her zaman birbirlerine mesleğin vermiş olduğu bir güzellikle ayrıca bir yakınlık duyarlar. Bu her meslekte zannediyorum böyledir.
Evet.
İşte kamyoncularda olduğu gibi yolda kaldığı zaman bir kamyoncu diğer kamyoncuya el eder. Efendim bu şekilde. Ne diyelim işte biz de Köprübaşı'nda başladık terziliğe. Terzi Hasan Öztürk, Allah rahmet eylesin, Hasan ustamız. Efendim sonra 1,5 yıl kadar Tirebolu'ya gittik, Giresun'un kazası. Orada 1,5 yılımız geçti yine terzilikte öğrenmek için. Köprübaşı'na döndüğümüzde işte Yusuf abi vardı Köprübaşı'nda. Daha önceleri daha onlar Trabzon'daydı.
Biz çırak olarak falan şurada. Sonra Asım abi derken işte biz de askerlikten sonra İstanbul'a geldik. Yusuf abi onlar da bizden daha sonra işte Gebze'ye geldiler falan.
Hı hı.
Böyle hayat böyle devam ediyor.
<clears throat> Yusuf abiyle birebir çalışmadınız değil mi?
Birebir çalışmadık diyebilirim öyle yani, evet.
Hı. Yusuf abi senin yanında bir kim vardı? Yakup diye biri mi çalışırdı seninle?
Yakup, evet.
Evet Yakup.
Hı hı.
He, o nerede şimdi?
Yakup İstanbul Beylerbeyi'nde konfeksiyon fason
İstanbul.
He, konfeksiyon işine döndü değil mi?
atölyesi var. Evet.
He, he. Evet.
Evet. Yusuf abi de işte dediğimiz gibi böyle ziyaret ediyoruz. Sevdiğimiz bir abimizdir. Efendim diyeceklerim aklıma gelemeye bu kadar şimdilik.
Peki siz terziliğin geleceğini nasıl düşünüyorsunuz? Farklı bir şey bitti durumu mu oldu?
Ya tabii sanat olarak tabii bitmiştir. İşte Yusuf abi de az önce değindiği gibi artık sanatkar bulup bir paça falan şu bu.
Bitiyor değil mi?
Hatta derzilik öyle bir şekilde dönüştü ki gençlerin kafasında. Terzi dendiği zaman sanki paça yapar, fermuar yapar, işte bel taraldır falan, kol kısaldır falan esasen.
Paça yapma.
Terzilik böyle değil. Terzilik başlı başına bir meslektir. Bir takım elbiseyi, bir pantolonu işte alttan alıp kişiye tamamıyla yapıp bitirip gitmektir falan.
Bitirip vermek. Evet.
Ama artık bu sanat bir daha o şekle dönüşme hususatı kalmadı.
Kalmadı.
Efendim artık böyle bundan sonra bitmiştir diyoruz. Evet, evet.
Evet Yusuf abi şeyin hocamızın da çok selam var. O biliyorsun merdivenden düştü, kalçasını kırdı. Şu an yatıyor.
Çok çok geçmiş olsun.
Çok selam var sana. Gelmek isterdi ama.
Aleykümselam. Peki nasıl durumu, kırılma var mı bir yerinde?
Şu an tam böyle ayrılmamış ama çatlak kırılmaya doğru gidiyor yani. Hiç kalkmıyor. Sürekli yatıyor işte.
Kalçadan mı? Nereden kırıldı?
Kalçada evet.
Bak.
Evet, evet.
Allah şifa versin.
Çok selamları var.
Aleykümselam.
Peki, teşekkür ediyoruz. Bir sohbet ettik.
Biz de teşekkür ederiz.
Sohbetimiz oldu. Terzilik üzerine, meslek üzerine de konuştuk. İnşallah bir başka sefer görüşmek dileğiyle Yusuf abim. Sana hayırlı işler diliyorum.
İnşallah. İnşallah.
Allah hayırlı kazançlar versin.
Sağ olasınız.
Hayırlı akşamlar.
Siz de teşekkür ederiz.
Aa,